Maalesef birçok insan evlenirken verdiği sözü yerine getiremiyor ve eşini aldatıyor. Bazı çiftler bu durumu düzeltip yeniden denerken bazıları ise boşanmayı tercih ediyor. Eşinin kendini aldattığını öğrenen birinin kalbi kırılır, üzülür ve öfkelenir. Bu hikayede kadın yaşadığı ihaneti çok farklı bir boyuta taşımış. İşte kocasının kendini aldattığını öğrenen kadının kendi ağzından intikam hikayesi. Kocamın davranışları değişkenlik göstermeye başlayınca beni aldatıyor olabileceğini hissettim. Sürekli telefonuna bakıp gülümsüyor, birileriyle mesajlaşıyor. Sorduğumda ise annem diyordu. Her akşam mesaiye kalıyordu. Bir gün iş arkadaşlarını aradığımda kocamın saatler önce çıktığını söylediler. Ona neler olup bittiğini sorduğumda kahkaha attı ve bunun her zaman ofiste birbirlerine yaptıkları bir şaka olduğunu söyledi. Bardağı taşıran son damla gece saat 11.30'da süt almak için dışarı çıktığı ve sabah 2'ye kadar geri dönmediği zamandı. Sizlere verebileceğim tek bir tavsiye var. Kocanızın sizi aldattığını düşünüyorsanız mutlaka özel dedektif tutun. Yaptıkları işte iyiler ve daha sonra boşanırken işinize yarayacak kanıtlar topluyorlar. Bu durum başladıktan birkaç ay sonra doğum günü geldi. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Onunla yüzleşmeden önce neden aylarca bekledim ve gerçekten doğum gününde mi bunu yapacaktım? İlk sorunun cevabı avukatıma vereceğim kanıtları bulmak ve kendime kalacak yeni bir ev bulmak için biraz zamana ihtiyacım vardı. Mümkün olduğunca çok kanıt istiyordum. İkinci sorunuzun cevabı elbette doğum gününde olması gerektiğidir. Ona bu yıl doğum gününde ne yapmak istediğini sorunca zaten çalıştığını, ayrıca yaşlandığının hatırlatılmasını istemediğini, o yüzden en iyisi benim arkadaşlarımla dışarı çıkmam gerektiğini söyledi. Bir şeyler çevirdiğini anladım. Elbise dolabına bir şişe şampanya ve iki kadeh sakladığını görünce içimden bir şeyler koptu. Bu yüzden her mantıklı kadının yapacağı gibi arkadaşıma gittim ve ona şehir dışına çıkıyormuş gibi yaptım. Oradayken annesini, babasını, kız kardeşini ve birkaç arkadaşını aradım. Onlara parti flamaları, düdükler ve mumlarla dolu büyük bir pasta ile odasına girip gizlice nasıl büyük bir sürpriz yapmak istediğimi söyledim. Kulağa eğlenceli geliyor değil mi? Elbette öyleydi. Herkes sabah 8.30'da evimizin dışında benimle buluştu. Hepimiz asansöre yaklaşık 8 kişiydik, bindik. Annesi pastayı tutuyordu. Ben de herkese olabildiğince sessiz olmalarını hatırlatıyordum. Anahtarlarla kapıyı açtım. Hepimiz gizlice yatak odasına doğru ilerledik. Herkeste birer parti düdüğü vardı ve annesi sırıtarak pastayı tutuyordu. Kapıyı açtığım an hepimiz sürpriz diye bağırdık ama sürpriz asıl bizeydi. Çırılçıplak kocam ve sevgilisi gözleri fal taşı gibi olmuş bize bakıyordu. Annesi pastayı düşürdü. Kız kardeşi çığlık attı. Babası bağırmaya başladı. Dehşete kapılmış gibi numara yapıp arkadaşlarını önümden itmeye çalışırken bir yandan bağırıyordum. Kocam Affedersiniz, eski kocam ağlar ve nasıl böyle bir şey yapabildim diye sızlanırken sevgilisi çaresizce üstünü giymeye ve evden çıkmaya çalıştı. Kesinlikle ona verdiğim en güzel doğum günü hediyesi bu oldu. Bu hikayeden de anlayacağınız üzere asla eşinizi aldatmamalısınız. Özellikle de böyle intikamlar alma kapasitesine sahipse. Kadın adamı bütün arkadaşları ve ailesi önünde rezil etmeyi başardı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.